Şöyle tarih derslerinden hatırladıklarınızı bir ölçüp tartsanız, size uygarlığın başlangıcının ne olduğunu söylemişlerdi. Yazının icadı dediğinizi duyar gibiyim. Elbette uygarlığın oluşumunda yaşamın kayıt altına alınmasını sağlayan yazının rolü büyük. Peki bu duruma tersten bakmaya ne dersiniz? Tuvalet kültürünün uygarlıkla ilişkisi nedir ya da uygarlığın oluşumunda tuvalet kültürünü nereye koyabiliriz? İşte bu sorulara cevaplar bulabileceğimiz bir kitapla birlikteyiz bu bölümde. Merhaba, ben Can. Şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım podcast'ine hoş geldiniz. Bugün tarihin ve arkeolojinin ilginç konularından biri üzerinde duracağız. Onur Gülbay'ın Eski Çağ'da Tuvalet Kültürü isimli kitabını inceleyeceğiz birlikte. Kitabımız Sakin Yayınları tarafından basıma hazırlanmış ve baskısını Ocak iki bin yirmi ikide yapmış. İncecik bir kitap efendim ama içindekiler oldukça ufuk açıcı. Kitabın arka kapak yazısında da biz okura sorular soruyor Onur Gülbay. Diyor ki, acaba hiç düşündünüz mü? İnsanlar bu doğal ihtiyaçlarını gidermek için ilk kez ne zaman bir mekana ihtiyaç duymuşlardı ve ilk tuvaletler nasıldı? Belki de çok azımız bu soruyu kendine sorma cesareti gösterip araştırmıştır. Gerçekten de öyle. Tarihle alakalı biri olarak hacet giderme tarihi hakkında herhangi bir merakım olmamıştı şimdiye kadar. Fakat kitap sayesinde çok ilginç bilgiler öğrendim. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Hep büyük büyük savaşçıları, kralları, kraliçeleri ve siyaseti mi konuşacağız? Biraz da benim tabirimle hacet giderme tarihi hakkında konuşalım diyorum. Öyleyse başlayalım derim. Fakat başlamadan yazarımızı biraz yakından tanıyalım. Onur Gülbay bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ödemiş'te dünyaya geliyor. Orta öğrenimini İzmir'in Selçuk ilçesinde tamamlıyor. bin dokuz yüz doksan dokuzda Akdeniz Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Klasik Arkeoloji bölümünden mezun oluyor. Yüksek lisans ve doktora eğitimlerini ise dokuz Eylül Üniversitesi'nde tamamlıyor. Yine aynı üniversitede önce araştırma görevlisi, sonra öğretim görevlisi, şu anda ise öğretim üyesi olarak çalışmalarına devam ediyor. Aynı zamanda hocamızın Efes, Metropolis, Patara ve Simirna gibi kazılarda da çalıştığını belirtmek isterim. Gelelim kitabımıza. Kitabımızın hacet giderme tarihi hakkında anlattıklarına. Onur Hoca kitabını toplamda beş bölüme ayırmış. İlk bölümde Roma öncesi tuvalet kültürü tarihinden bahsetmiş. İkinci bölümde yazılı kaynaklardaki tuvalet kültürü üzerine incelemeler yapmış. Üçüncü bölümde seramik buluntularındaki tuvalet kültürünü anlatmış. Dördüncü bölümde Roma tuvalet kültürü ve latrinalar hakkında bilgi vermiş. Ve son bölümde ise Anadolu latrinalarına değinip genel bir değerlendirme yapmış.
Öncelikle kendimize şu soruyu sorarak başlayalım. Roma öncesi tuvalet kültürü nasıldı? Onur Hoca tuvalet ve lağım bulgularına ilk olarak Mezopotamya ve Indus Vadisi'nde, daha sonra ise Girit ve Miken uygarlıklarında rastlandığını söylüyor. Örneğin milattan önce üç bin yıl ortalarında Mezopotamya'da hüküm süren Akad Kralı birinci Sargon sarayının altına bir tuvalet inşa ettirmiş. Tuvaletin oturma yeri büyük bir at nalını andırır şekildeymiş ve dışkıların atıldığı bir çukurun üzerinde durmaktaymış. Araştırmalar sifonlu tuvalet sistemlerinin de varlığını ortaya çıkarmış. Milattan önce ikinci bin yıl ortalarında Girit'teki meşhur Knossos Sarayı'na sifonlu tuvalet sistemi kurulmuş. Aynı zamanda Girit'teki mühendisliğin çok ileri düzeyde olduğunu da belirtmiş Onur Hoca. Çatıda biriken yağmur sularının pişmiş toprak kanallı bir sistem sayesinde debisi azaltılarak sarayın tuvaletlerine ve banyolarına akması sağlanmış. Bu bana epey ilginç geldi. O dönem için gerçekten ideal ve gelişmiş bir sistem gibi duruyor. Başka bir örnek de Mısır'dan, milattan önce on dördüncü yüzyılda Tel El Amarna'da yüksek rütbeli bir memurun evinin banyo duvarının içinde kireç taşından yapılmış olan bir tuvalet tespit edilmiş. Bu bana Anadolu'da hala ayakta kalmış eski konakları, evleri hatırlattı. Bu evlerde genelde odalarda ahşap kapıyla ayrılmış banyolar yer alır. Bu örnekte de bunun tuvalet benzeri bir versiyonu olsa gerek diye düşünüyorum. Anadolu'da da eski dönemde benzer örnekler yok mu dersiniz? Elbette var. Milattan önce yedinci yüzyılda Çavuştepe yerleşmesinin Urartu katmanında başka kültürlerde görülmeyen modern anlamda çeşmeli, sabit bir tuvaletin varlığı keşfedilmiş. Atıklarsa tahmin edebileceğiniz üzere borular aracılığıyla caddelere verilirmiş. Kanal ve tuvaletlerin temizliğinden sorumlu olan görevlilere ise Koprologoi adı verilirmiş. Hocamız bir sonraki bölümde yazılı kaynaklarda tuvalet kültürünün izini sürmüş. Örneğin tarihin babası olarak bildiğimiz Herodot, Historia isimli kitabında Mısırlı kadınların ayakta, erkeklerin ise oturarak işediği bilgisini vermiş. Bugün tam tersi olduğunu düşününce bu bilgi de bana epey ilginç geldi. Yine Herodot'un verdiği bir örneğe bakacak olursak, Kral Ferfo'nun kör gözleri bakire bir kadının sidiği sayesinde iyileştirilmiş. Skarabe yani bok böceği boncukları ise Mısır'da uğursuzluğu uzaklaştıran ve talih getiren bir tılsım olarak görülürmüş.
Üçüncü bölümde ise hocamız seramik buluntularda tuvalet kültürü üzerine bir inceleme yapmış. Dışkılar genelde evlerden vazolar aracılığıyla üstü açık kanallara atılırmış. Bu kanallar yol boyunca devam edermiş. Büyük tuvalet için kullanılan kaplara lasana ya da lekane, küçük tuvalet için kullanılan kaplara ise amis adı verilirmiş. Amis'i erkekler kullanırmış. Sempozyumlarda, yani bizim şölen olarak bildiğimiz kutlama betimlemelerinde bu tuvalet kaplarının kullanıldığı sahnelere de yer verilmiş. Kölelerin efendileri için bu kapları taşıdığı sahnelere, hatta efendileri ihtiyaçlarını giderirken betimlenen sahnelere de yer verilmiş. Kadınların geceleri ihtiyaçlarını gördükleri tuvalet kaplarına ise skapion adı verilirmiş. Bu noktada benim için e, en dikkat çekici olan nesnelerden biri çocuklar için kullanılan eski lazımlıklar oldu. Hocamız metnin içinde eski lazımlık görseline değer vermiş. Yerden biraz yüksekçe tasarlanan bu lazımlıklar çocukların ayaklarını sarkıtabilecekleri ve kemer tarzı bir şeritle kapatılmış şekilde tasarlanmış. Yani lazımlık yalnızca bir dönem değil, neredeyse tarih boyunca çocuklara tuvalet eğitimi vermek amacıyla kullanılmış diyebiliriz. Dördüncü bölümde ise latrinalar hakkında bilgilere yer verilmiş. Roma tuvalet kültüründe latrinaların özel bir yeri var. Latrina aslında umumi tuvalet anlamına geliyor. Roma'da halkın yoğun şekilde yaşadığı bölgelerde genelde merkezi alanlara inşa edilen latrinalar, aynı anda pek çok insanın tuvalet ihtiyacını giderebilmesi için tasarlanan yapılar. Örneğin milattan sonra üç yüz on beş yılına bakıldığında başkent Roma'da yüz kırk dört adet latrinanın bulunduğu tespit edilmiş. Milattan sonra ikinci yüzyılın ortalarında ise tam seksen beş kişinin aynı anda tuvalet ihtiyacını giderebileceği latrinalar varmış. Mimari olarak latrinalar da kendi içinde farklılıklar gösteriyor elbette. Daha oval biçimli olanlardan düz ve U tipi olanlara kadar farklı kentlerde ve kültürlerde değişik şekillerde inşa edilmişler. Hocamız bunları da ayrıntılı biçimde açıklamış kitabında. Latrinalarda insanlar tuvaletteki temizlik ihtiyaçlarını tuvalet kağıdı yerine süngerli sopalar kullanarak giderirmiş. Süngerler de Ege Denizi'nden çıkarılan süngerler aracılığıyla temin edilmiş olmalı diye düşünüyorum. Bugün hala Yunan adalarında süngercilik yapıldığını da belirtmek gerek. Bazı latrinalarda kadın erkek ayrımı güdülmezken bazı latrinalar kadınlar ve erkekler için ayrı ayrı şekilde planlanmış. Özellikle latrinaların cinsiyet ayrımına göre inşa edilmesinin Hristiyanlık sonrası bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle bir anahtar deliği şeklinde tasarlanan latrina tuvaletlerinden atıklar oturma yerlerinin altında bulunan derin kanallar aracılığıyla taşınırmış. Latrinalarda yapılan çeşitli çalışmalar insanların yeme pratikleri hakkında da bilgiler veriyor bizlere. Fakat e, nedense e, bu kısma değinmeden geçmek <laughs> istiyorum efendim. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Kitapta biraz bu bölümle ilgili detaylar da var. Daha önce atıkların bazı görevliler tarafından toplandığından bahsetmiştik. Dışkı toplayıcıları dışında bir de sterkorariler adı verilen lağım temizleyiciler de görev yaparmış. Söylemesi biraz zor. Atina'daki dışkı toplama işini yapan insanlar genelde müteşebbislermiş, yani girişimciler. Örneğin toplanan idrarlar boya çıkarıcı bir madde yani amonyak olarak kullanılırmış ve hatta bunun ticareti yapılırmış. Hatta bazı imparatorlar idrar vergisi dahi alırmış halktan. Neyse ki günümüzde evimizde tuvalet ihtiyacımızı giderdiğimiz için vergi vermiyoruz çok şükür ki. Tahmin edersiniz ki latrinalar tıpkı kahvehaneler gibi bir dönemin sosyalleşme mekanları olarak varlık göstermiş. Burada pek çok insan sohbet etmiş, politika yapmış, imparatoru ya da imparatorluk uygulamalarını, vergi sistemini eleştirmiş olmalı. Tabii takdir edersiniz ki bazıları da bir aşk yuvasına dönüştüğü için epey tepki toplamış. En çok ilgimi çeken bilgilerden biri de şu oldu. Bilirsiniz günümüzde umumi tuvaletlerin duvarlarında pek çok yazı ya da resim görürüz. İşte otogarlarda şehirler arası yolculuk yaptığımız zaman türlü türlü resimlerle, yazılarla karşılaşırız. İnsanlar tuvalete girdiklerinde duvarları karalar, birkaç şey çiziktirirler. Kimi aşk ilanı, kimi cep telefonu numarası, kimi de pek sanatsal olduğunu iddia edemeyeceğimiz çizimlerdir. O dönemde de ünlü filozofların isimleri kazınırmış duvarlara. Tabii o dönemin selebritileri de filozoflar elbette. Biraz da halkın evlerinden, evlerinin pencerelerinden, özellikle geceleri dışkıları caddelere atma meselesine değinelim. Hocamız bu konuya da açıklık getirmiş. Tuvalet kapılarının, pardon tuvalet kaplarının evlerin pencerelerinden sokağa dökülmesi elbette beraberinde türlü sorunlar da getirmiş. Bunların başında da sağlık sorunları geliyor elbette. on altıncı yüzyıl yazarlarından John Dryden, Scatologic Rites adlı kitabında bu meseleye şu satırlarla yer vermiş. Bu satırları izninizle okumak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Dışarıda akşam yemeği yemek çok cesaret ister. Bir an evvel evine gidip rahatlamadıkça. Adımlarınla karşılaşacak birçok felaket seni bekler. Vardır sokakta gürültülü pencereler. İyi tanrılara yalvar ve düşün, şansın ne kadar azdır. Payına düşen yalnızca oturaklardır.
Herhangi bir evin önünden geçerken üstüne atılan dışkılardan rahatsızlık duyup davacı olan vatandaşlar da olmuş elbette efendim. Şöyle bir düşünün, tam bir felaket. Evet, sizlerle birlikte bu bölümde tarihin en hassas konularından biri olan hacet giderme mevzusu üzerine sohbet ettik. Eğer tarihin farklı alanlarındaki mikro çalışmaları okumaya meraklıysanız bir göz atın derim. Elimde Sakin Kitap tarafından yayımlanan farklı kitaplar da var. Gelecek bölümlerde bir aksilik çıkmazsa onlara da yer vermek niyetindeyim. Ben okurken ve bu bölümü kaydederken çok keyif aldım. Umarım sizler de keyifle dinlersiniz bu kısacık bölümü. O halde bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.